Merhabalar dostlar, on beş Ekim iki bin yirmi dört seans açılmadan önce dokuz yirmi altı gece kamu aydınlatma platformuna E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'den sermaye artırımı işlemi ilişkin bildirim gelmişti. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dün bedelsiz açıklayan e, Arzum'da ciddi bir hamle gerçekleşti. E, yaklaşık arkadaşlar e, tavanda bekleyen lot sayısı, yani almak isteyen lot sayısı tavan oldu Arzum bu arada. E, toplam son yedi günlük işlem hacmi ortalamasının yaklaşık yedi sekiz katı arkadaşlar. Ciddi bir bedelsiz potansiyel hücum oldu. Acaba E Y G'de bugün olur mu diye sabah saatlerinde açıklandı ama E Y G arkadaşlar yüzde dört nokta altmış beşte kapattı ki günün içerisinde yedi lira seksen bir kuruşu görmüştü. Bu da arkadaşlar kabaca yani yüzde tavana doğru bir gidiş sağlamıştı açıkçası ama tabii tavana yapışamadı. Hayırlısı diyelim. Şimdi haber hemen okuyalım. Haber ne diyor? Şimdi sermaye artırımına ilişkin bir bildirim daha önce yirmi yedi Eylül'de gelmişti. Baktığımız zaman iki yüz milyonluk sermayesini yedi yüz milyona kadar çıkaracaktı arkadaşlar ve yüzde yüz elli beşe tekabül ediyor bu da baktığımız zaman. Peki sonuçta ne oldu arkadaşlar? Zaten demiş daha önce Sermaye Piyasası Kurulu ve diğer mercilere başvuruların yapılmasına karar vermiştir demiş ve on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde S P K'ya başvurmuştur diyor. Hayırlısı olsun, artık süreç bundan sonra S P K'nın onayına bakar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.